Üsküdar Üniversitesi İngilizce Yeni Medya ve İletişim Bölümü, yeni iletişim teknolojilerine odaklanan yapısıyla dijitalleşen medya ve iletişim sektöründe çağın gereklilikleri açısından donanımlı, günümüz iletişim endüstrisinin dinamik yapısını kavrayabilen ve bu endüstride başarıyı yakalayabilen profesyoneller yetiştirme hedefindedir. Bölümümüz gerek iletişim biliminin temellerinin aktarıldığı, gerekse de uygulamalı ve teorik derslerle dijital dünyada uzmanlaşmanın sağlandığı müfredatıyla öğrencilerini gerekli tüm becerileri kazanmış, eleştirel ve yaratıcı düşünebilen ve edindikleri becerileri üretimlerine yansıtabilen bireyler olarak mezun etmeyi amaçlar. Tamamı İngilizce olan bölümümüzde öğrencilerimiz medya ve iletişim sektöründe küresel düzeyde var olabilme, dünyadaki son gelişmeleri düzenli olarak takip ederek sürekli kendini geliştirme, uluslararası anlaşmalarla değişim programlarını, iş ve staj olanaklarını keşfetme fırsatını da bulacaktır. 4 yıl boyunca geniş bir yelpazede en güncel dijital iletişim teknolojilerini öğrenme ve uygulama imkanı sunan İngilizce Yeni Medya ve İletişim Bölümü olarak, iletişim ve medya sektörünün her alanında var olabilmek için gerekli uzmanlığı kazanmak isteyen yeni öğrencilerimizi bekliyoruz.